Merhabalar. Şimdi Yasemin'i alacağım. Yes. Başardım.
Süpersin. <laughs> Oh,
Nasıl? Pontonda. Hayat.
Vallahi çok güzel bak.
Güzel. Gün batımını da görelim.
Bugün bizi terk eden tekne sayısı 8 tane falan herhalde.
Önümüzü açtılar. Manzaramızı.
Açıldılar bugün. Evet. <laughs> Manzaramız çok güzel geliyor.
Ses nasıl bu arada? Okey. Tamam. Şunu bir açayım. Hüseyin El.
Yanına geleceğim birazdan.
Hı? Gel gel.
Yanına geleceğim birazdan. Hatta dur geliyorum. O sırada gelirken seni göstereceğim.
Tamam.
Bugün temizlik yaptı Burcu kendi. İnanılmazdı. Bakın iş böyle. <laughs>
Bugün temizlik anne. Bugün Yasemin temizlik yaptı.
Evet, şimdi çıkıyorum ve yanına geliyorum.
Biz niye sürekli bir temizlik yapma hali günlerdir yani bitmedi ve hala da yarın son artık günümüz. Sonra açılıyoruz. Seyre devam edeceğiz. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Oley, ben geldim. Evet. Oh be.
Şimdi şeyi
Bir saniye. Dur bir dakika.
şöyle yapacağım.
Önce her şey... Dur. Şu şeyleri ayarlamam gerekiyor. Heh, bir saniye.
Oo Sena'cığım, hoş geldin.
Göremiyorum, özür dilerim. Ah, hadi bak.
Son anda bak gördüm seni.
Ne gördün?
Sena'yı gördüm.
Okey. Hoş geldin Sena. Şimdi o zaman başlayalım.
Evet.
İşler çok güzel. Şu an anlatalım hemen bugün ne yaptık. Bugün teknede biz İstanbul'dan çıktığımızda birçok şeyi sadece sancaktaki kameraya tıkmıştık.
Ve orası yani adım atamıyorduk.
Yani bir şey lazım. Oğuzhan hatta şey demişti ya, bir şey lazım verir misiniz diye.
Bu <laughs> veremeyiz.
Veremeyiz dedik yani böyle.
Ya şöyle oluyor aslında, 3 tane kamera var.
Evet.
Baş kamera benim.
Ya bu konu hakkında gerçekten çok yaralıyım.
<laughs>
Öyle mi size? Yarın akşam kameramı göstereceğim, benimkini ve nasıl üzüleceksiniz anlatamam size.
Teknik. Ama ben davet ettim bu arada yani yer değiştirebiliriz. Ben zaten dün gece dışarıda uyudum. Çeşitli sebeplerden ötürü.
Arkadaşlar <laughs> gece fenalık geçirdi. Burcu gece bir ara şöyle yapıyordu. Benim kamerada uyuyalım mı?
<laughs> Bu arada hiç kimseyle yatamam.
<laughs> Asla vermediği kamerayı. <laughs> Ben de öyle.
<laughs> Mecburiyetten.
Ve dışarıda burada havuzda yattık.
Evet. Havuzlukta.
Havuzlukta yattık. Sonra Burcu uyuduktan sonra ben kaçtım.
Ama ben çok çok güzeldi ya. Keyifliydi yani.
Çok güzel değil mi?
Açık hava güzel her zaman.
Çünkü bütün battaniyeleri o almış. Benim açık hava gene güzeldi.
Kapşonluyla çekmiş önüne.
Tabii ben burada böyle ve çoraplarımı buraya kadar çekip böyle. <laughs> Ama keyifliydi. O yüzden bugün bayağı eşya topladık. Vakum videosu koyduk, gördünüz biliyorsunuz değil mi?
Evet. Benim favori süpürgemle.
<laughs> Evet ya, inanılmaz bir şeydi o. Çünkü ben hiç yapmamıştım.
Ben de ikinci yapışım.
Aa güzel peki. Konuğumuzu alalım mı?
Hadi alalım.
Alalım mı? Müsait mi kendisi acaba? Bakalım bugün konuğumuz kim?
Buradan bakıyorum.
Evet. Şu anda bizi izleyenler.
Saati söylemiştik herhalde. Şey olarak gireceğim değil mi?
Evet. Evet, evet.
Davet ettim.
Daveti yolladık.
Hadi bakalım.
Bakalım bir taraftan da.
Benim canım arkadaşım.
Aa,
Çok sevgili arkadaşım.
evet. Heh, düzelttim. Şimdi
Uzun zamandan beri FaceTime yüzünü de görmemiştim. Şimdi FaceTime'ı da görmüş olacağım.
göreceğiz. Bugün tekneyi yıkadık biz Burcu'yla. İnanılmaz seksi bir şey tekne yıkamak. Kanter içinde kalıyorsunuz. O filmlerdeki gibi değil. Yani araba yıkamasaydı ama biz böyle... <laughs> Ya.
Şimdi katıl oradan bir şey gelecek peki.
Biz yolladık hayatım.
Tamam.
Bakalım.
Girdiniz mi? Evet.
Girdik. Heh, şimdi soruyor konuğumuz girdiniz mi diye. Biz girdiğimizi dile getirdik. Bu arada bugün şöyle bir şey oldu. Bizim Sancak'taki bu tekne çok sallanıyordu. Burcu sen anlatsana onu.
Evet.
Çünkü Burcu 2-3 gündür diyor ki çok sallanıyoruz. Yasemin kimse bizim kadar sallanmıyor.
Evet, bir tuhaflık var dedik. Neyse, tonozu ön tarafta bir bağlandığımız bir yer var. Tonoz deniyor marinanın kendi içinde. Onu çok sıkı yapmışlar. O yüzden de onu düzelttik.
Aha.
Yani sancak tarafındaki halatları topladık. Şuradan pardon.
Evet. Konuğumuzu getiriyoruz.
Davet ediyorum.
Evet. Heh.
Şu anda tek.
<laughs>
Çat hemen. <laughs>
Merhaba.
Hello Vergi, hoş geldin.
Wow, çok şık, harika.
Hoş bulduk.
Evet, nereye gidiliyor acaba? <laughs> Mekan vermiyoruz.
Biliyor musun? Yani 15 saniye önce Leyla <laughs> emziriyordum. WhatsApp'tan sana yazdım. 5 dakika olmuş. Vay.
<laughs> Yine ben makyaj yapıp geleyim mi?
Ben dedim Yasemin, hadi ben dedim katıldım.
Ya makyaj yok. Makyaj yok demiş. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet evet.
Baş başa, baş başa yemek. Ay, tebrik ederim. Aa,
Yani işte yemeğe çıkacağız. Ondan sonra öyle birazdan çıkacağız. Şöyle yaptım. Halit ben canlı yayına geçiyorum.
<laughs>
<laughs> İçeride
Dün söylemedi bize bunu. Söyleseydi biz sürpriz yapardık size.
Ya çok tatlısın.
Teşekkür ederiz bu arada böyle özel özel bir günde de.
Evet.
Ne demek ya? Ne demek, olur mu öyle şey? İşte en azından böyle saçım başım dağınık girmemiş oldum yayınımıza.
Biz de aynı şey. Yani ben kendim için ben de aynı şeyi demek isterim. <laughs>
Ah, yani 5 dakika önce ben de öyle, 10 dakika önce.
Teknik. <laughs>
Kızlar sizi kutluyorum ya. İmreniyorum. Harikasınız gerçekten. Yani gerçekten imreniyorum Bergüzar olarak. Gıpta ediyorum. Harika bir şey yapıyorsunuz. Heyecanla izliyorum, takipteyim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Bize evet, onu dinlemek istiyoruz.
Peki senin maceralarını?
Çünkü bize destek veriyorsun da biz de sana destek verelim.
O bana yayın yetmez. Şöyle söyleyeyim. Ben gerçekten bir deniz aşığıyım. Çok iyi yüzerim. Suyun altına bayılırım. Ondan sonra ama benim çok ciddi bir kaygı problemim var. Anksiyete problemim var. Ve yani bence kontrolün bende olmadığı her şeyden ben korkuyorum. Ama yapıyorum. Yani uçaktan korkuyorum, uçağa biniyorum. Denize, yani denizden korkmuyorum ama denizin üzerinde ve ben yani yalnızken değil ama çocuklarla olduğum zaman maalesef korkuyorum. Ama Halit de bir deniz aşığı ve yelken aşığı. Ondan sonra yani tatile de çıktık birlikte, teknede tatil de yaptık. Yapıyorum yani, üzerine gidiyorum.
Aslında her sene yapıyorsun neredeyse. Yine de her sene yapıyorsun.
Efendim?
Yine de her sene aslında bir tekne şeyiniz var, evet.
Evet, evet. Aynen, her sene yapıyorduk. Ondan sonra hani bir yelkenlimiz olsun çok da istiyoruz. Ama tabii ki hani Han'dan sonra Leyla da gelince, ki ben Han 4 aylıktı, Beyza'nın Can 20 aylıktı, Ali de 10 yaşındaydı ve biz tekneye çıktık yelkenli.
İsimleri unuttum ben bir anda. <laughs>
Ha?
Bir anda isimleri unuttum ben. Evet.
Ha, evet.
Beyza'nın da.
Yani ortanca 4 aylıktı, Ali 10 aylıktı ve Beyza oldu 20 aylıktı.
Çok tatlı. Evet.
Hani çocukla tekne tatili yapacak olanlara birkaç şey söyleyebilirim.
Wow.
Biz çıktık ve benim böyle gerçekten antrenör arkadaşım şey dedi. Ben bile cesaret edemedim 5 yaşında, hani çocuğum var, ne yapıyorsunuz filan. Yani müthiş uyudu Han, onu <laughs> söyleyebilirim. Bebekle tekne tatili yapmak isteyenler için. Hani burundaydım. Bilmiyorum doğru mu ifade ediyorum. Burundaki kameradaydım. Dolayısıyla daha fazla sallanıyordu. Hani bizim tekne öyleydi.
Evet, başka kamera daha fazla aynen.
Bak tamam.
Hepsinde öyle.
Ya da dışarıda uyuduk. Dışarıda uyuduğunda böyle gerçekten hayatımızın en güzel uykusunu almıştı filan. Ondan sonra çok güzel geçmişti. Ta ki yanımıza korkunç bir tekne gelip böyle gece 3'te 5'te Allah'ım yani ciyak ciyak şarkılar söyleyip böyle sabaha kadar ondan sonra böyle hepimiz nöbetteydik.
Of.
Hani onda çok üzülmüştüm. Çok sessiz bir koyda öyle bir şey olduğu için.
Çok var bu arada aslında yani. Onu
Çok çok
İnanılmaz.
bizim burada bile var yani.
üzücü yani ve böyle hani ne olur bebek uyuyor falan dediğimizde biz eğlenmeye geldik falan ama saat böyle 3.30-4 olmuş.
Ondan sonra ama sonra tabii yani Leyla'yla, yani Han çok aktif bir çocuk şu an, 28 aylık Leyla işte 10 ayın içinde filan, ona cesaret edemedim. Yani çünkü Han artık çok hızlı teknenin içinde. Yani beni biraz zorlar. Yani kendim için istemedim. Çok güvendiğimiz kaptanlarımız da var. Yani çok sevdiğimiz. Ondan sonra ama deniz çok seviyorum. Denizin üzerinde uyanmayı çok seviyorum. Size gıpta ediyorum. Yani bir gün umarım bütün bu korkularımdan kurtulabilirim ve ben de
Hep beraber.
Beraber artık vermişler.
ders alıp seyire inşallah hani alabilirim. Ama böyle sallandığı zaman korkuyorum. Yani hani bir şey olacak gibi geliyor. Anlatıyor bana. Nedim Kaptan'la çıkmıştık. Hiçbir şey olmayacağını anlatıyor. Teknik olarak anlatıyor. Ama olmuyor yani korkuyorum. Ama gidiyorum üstüne.
Ve şeyde, evet, yelkenli de hani o aslında aşağıdaki salmadan dolayı yani ters dönme ihtimali yok ya.
Evet, salma bir de büyük.
Mesela ben ilk denizciliğe başladığım zaman bunu öğrendiğim zaman bu bilgi bana okey yani.
Oh.
Her şekilde ters dönmüyoruz ve tekrar geri dönüyoruz. Tamamdır falan. O benim,
Ama benim
Alabora yok.
evet.
Başak beynim şunu dönüyor diyor. Ya dönerse?
<laughs>
<laughs> Ya dönerse? <laughs> Dönenler nasıl
Bize denk
Ya.
dönüyor?
gelirse o. <laughs>
Dün Halit Ergenç dedi ki
Mesela şöyle, tamam dönmezse ya işte bir şey olursa ya kontak atar. Yani gerçekten benim meselem hani tekneyle uçakla falan değil. Benim meselem bence yani bu kaygı bozukluğuyla, ama dediğim gibi yani bütün bunlara rağmen tekneyle çıktığımda çok mutlu olduğum, böyle sabah denizin üzerinde uyandığım, akşam yıldızları izleyerek böyle uykuya daldığım her gün içinde şükrediyorum. Yani denizde öyle bir şey yani.
Evet, bir de doyuyorsun yani teknede olduğun zaman. Denize de, doğaya da, yıldızı, her şeyi yani gün batımını.
Yani turkuazla yeşil birbirine karışıyor. Akşam oluyor, yıldızları görüyorsun. Yani her şey o kadar güzel ki acayip bir şeyin içine giriyorsun ve çok çok güzel oluyor. Yani o yüzden gerçekten her sabah kalkıyorum. Yani şey yapmıyorum, abartmıyorum, size bakıyorum. Ne paylaştınız, ne yaptınız diye.
Ben o zaman daha çok paylaşıyorum.
Ve gerçekten gıpta ediyorum. Harikasınız maşallah. Dilimi ısırayım, nazarlar değmesin. Benim korkanlar içinde güvendiğiniz bir kaptanla, güvendiğiniz bir tekneyle, güvendiğiniz bir yelkenliyle gerçekten bunun tadına varın yani. Ben bütün korkularıma rağmen o denizin üzerine çıktığımda şöyle bir nefes aldığımda oh be diyorum. Çocuklar biraz daha büyüsün inşallah. İstiyorum tekrar denize çıkmayı.
Tamam, önden biz seni alırız.
biz alırız evet.
Halite çocukları bırak.
Öğretirsiniz bana.
O neden olmasın. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Olur. Hadi seni tutmayalım o zaman.
Yemeğe.
Ne demek ya, çok mutlu oldum.
Tekrar tebrik ediyorum.
İyi ki davet ettiniz.
Evet, iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Çok güzel geçsin. Öpüyorum ikinizi de.
Teşekkür ederim. Sizin de yayınlarınız çok güzel geçsin. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Çok güzel. Şimdi çıkıyor. Çıktı. Evet.
Tamam.
Ha, tamam. Biz atamıyoruz kibarlık. <laughs> Yapamıyoruz hani o çıkamazsa bir şey olur diye. Vay, çok güzeldi.
Evet.
Tam şey diyecektim. Kaçtı.
Neyi?
Halit Ergenç dedi ki diye dedim, kaldım.
Ha, ay ben böyle ama ben de yemeğe gidecekler diye şey yapmak istemedim.
Yok yok, hayır. Ben de sonra dedim ki aman hemen anlatsın çünkü yemeğe yetişmesi gerekiyor. Teknede yaşamak istediğini. Umarım bizim yayında.
Ha, evet. Evet.
<laughs> Oh, alırız alırız.
Neyse o bilgiyi alırız sonra biz şey yaparız.
Yarın o zaman bir sürü işimiz var.
Yarın aynen.
Yarın görüşmek üzere. Yarın konuğumuz kim, bize de sürpriz.
Evet. Tatlı bir sürpriz.
Evet. Ya aslında sürpriz değil, biliyoruz.
Bu, evet.
Evet. Ellerine sağ değil. Tamam, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere, bay bay.
Öpüyoruz çok.